Okay.
Evet, burada caminin minaresine çıktık.
That is the middle.
Where's our place now?
Buradan etrafı
Where you are living?
böyle çekebiliriz.
Take pictures around.
Uganda.
Yeah.
Evet.
Metin şöyle bir.
Burada Hacer yine bir şeyler, he? Bir şeyler söylesin, çekeyim.
So you can tell about the city a little bit.
Hacer cami görevlisi burada. Yani o bize anlatıyor sağ olsun.
Turizm şirketi adına çalışıyor.
Evet, turizm şirketi adına çalışıyor.
Bize buraya geldiğimizde, içeri girdiğimizde bize rehberlik etmesi için görevlendirildi.
Evet. Evet. O anlamda.
Yeah, I mean you can tell about the city a little bit, which part is what.
Oh, so Kampala consists of 7 major hills, but currently it has over 20 because of development and expansion. You get?
Normalde 7 tepe üzerine kurulmuş bir şehirmiş ama şu anda biraz daha genişlemiş şehir.
Evet.
Yeah. So here we are. It's called the Old Kampala Hill.
Burası eski Kampala.
Yeah, it's the center of Kampala.
Evet.
That's why it's named Old Kampala.
Merkez.
So Kampala started from here and expanded to other parts.
Burada başlıyor şehir. Burası şehrin ana merkezi. İlk burada başlıyor şehir ve genişliyor.
Evet.
Yeah.
For example, what buildings are?
Maybe we need a better one than this one. <laughs> But it's the same. <laughs> Yeah. So there you see, it's another hill known as Nakasero Hill. It's there. It's Nakasero Hill. Yeah, another hill known as the New Kampala. As you're seeing, new buildings around. I see. It's more of administration center.
Bu bölge aslında yeni Kampala diye geçiyor. Çünkü yeni binalar daha sonra.
Yeah, it's more of an administration center because most offices of the government are located there.
Ha, so governmental buildings.
Yeah,
Devlet binaları daha ziyade o tarafta.
I think that that building with blue glasses, it's called a pension house.
Ha? What house?
Pension house.
Pension house.
Yeah, it's still under construction.
What does it mean?
It's name pension house.
Evet, bütün Kampala'yı bu şekilde alabiliyoruz. Bayağı büyük bir kesimini.